beş Eylül Cuma günü sabahından herkese selamlar, saygılar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tarım dışı istihdam verisinin e, beklenti altı ya da üzeri gelmesiyle birlikte piyasayı hangi yöne tetikler? Altını düşürür mü, çıkartır mı? E, Bitcoin artık düştüğü yerden kalkar mı? Bunların hepsini anlatacağım. Dinle, öğren. Anlatabiliyor muyum? Bunları dinle. Avel avel ekrana bakmayın. Öğrenin bunları. Azıcık kafanızı çalıştırın. Tamam mı? Şimdi tarım dışı istihdam e, ne demek? Bizim için çok önemli çünkü Fed'in para politikası kararlarını doğrudan etkileyen bir şeydir istihdam verisi. Beklenti üzerinde gelirse senaryolarımız ne oluyor? Güçlü istihdam demek değil mi beklenti üzerinde gelmesi? Şimdi genellikle dolar endeksi tarafında beklenti üzerinde gelirse, beklenti yetmiş beş K civarları zaten yetmiş üç yetmiş beş K civarlarında. E, beklenti üzerinde gelirse dolar endeksi aynı paralelde, bak düz mantık düşün, tamam mı? A B D verilerinde veri yüksek gelirse dolar endeksi değerlenir, yükselir. Çünkü güçlü istihdam demek Fed'in faiz indirimlerini ötelemesi veya daha şahin kalması anlamına gelir. Yani dolar endeksindeki düşüşün sonlanacağını söyleyebiliriz beklenti üzerinde gelirse. Peki bu senaryoda ons ne yapar? Hemen değerlendirdiğimizde ons zaten anasının bilmem neyine gitti, artık uzaya mı çıkacaksın be insafsız. üç bin beş yüzlerden sattım bak, yemin ederim üç bin beş yüzlerden, tarihi zirvelerden sattığıma sevinemediğim bir işlem oldu bir haftadır benim için. Eminim ki e, oldukça büyük bir kitle satış yönlü şu an onsun düşmesini bekliyor. Bizim için ne lazım biliyor musun? Tarım dışının yüksek gelmesi. Yani yetmiş yetmiş beş K'dan yüksek gelen bir tarım dışı anca bizi, bizi kurtaracak bugün. Ee, ve bu senaryoda dolar endeksi yükseleceği için beklenti üzerinde gelirse bizi kurtaracak senaryoyu söylüyorum sana. Ons altın ne demek? Güçlü dolar demek. Yükselen faiz beklentisi nedeniyle e, baskı görecek ons ve düşüş eğilimine geçecek. Böylece biz de artık rahat bir nefes bu cuma alacağız. İnşallah hafta sonu da diyeceğiz ki ya bekledik ama değdi. Tamam mı? E, bu senaryoda ne olacak? Onsun düşmesiyle birlikte bu arada müthiş bir scalp yapacağız. Tarım dışı istihdam verisi açıklandığında. Çünkü bu veri gerçekten çok önemli. Eylül ayının faiz indirim beklentisi var biliyorsunuz ki Fed tarafında. E, yapacak mı yapmayacak mı? Ayın on yedisiydi yanlış hatırlamıyorsam. E, tarihi zirvede olan bir ons var. Tarihi zirvede olan bir gümüş enstrümanı var karşımızda. Bu senaryolarda bu kadar yüksek seviyelerden eğer bir de beklenti üzeri gelirse var ya ons ne satılır? Ons var ya ne satılır? Sat abi, bekle, oradan emeklilik ikramiyeni al. Sana o kadar söyleyeyim. Yani günlük grafiğe baktığında bu nedir kardeşim ya? Bu nedir ya?
üç bin üç yüz altmış itibaren e, neredeyse dört yüz elli desek iki yüz puan, iki yüz puan düzeltme yapmadan çıktı. Düzeltme yapmadan çıktı. Evet. Beklenti üzerinde bir e, verimiz geldiğinde onsda düşüş senaryo, senaryolarını değerlendiriyor olacağız. Destek olarak takip edeceğimiz seviyeler üç bin beş yüz otuzlar, daha sonrasında üç bin beş yüzler çok şükür ki ve e, bunun da kırılımıyla birlikte üç bin dört yüz ellileri görmüş olacağız. Peki tarım dışı istihdam yetmiş beş binden düşük gelirse ne olacak? Dur, yetmiş beş miydi yetmiş üç müydü? Şimdi yan ha yetmiş beş beklentimiz yetmiş beş, bir önceki veri yetmiş üç K. yetmiş beş binden e, daha düşük bir rakam gelirse ki A D P verisi e, elli dört K gibi çok düşük bir e, rakamla fiyatladı dün piyasayı. elli dört mü elli üç mü tam hatırlamıyorum. O elli dört bin, elli dört binlerde e, bir fiyatlama gerçekleşti. Bu da piyasada bir tutucu beklenti e, almamızı sağladı, destekledi. Şimdi bu senaryoda ons ne yapar? Yükselir de yükselir. Yeni A T H'lar, yeni zirveler o zaman e, kadrajımızda olacak. Peki hangi seviyeler? Bak, tarım dışının düşük gelmesi senaryosunda bu. Vallahi iki bin yedi yüz doksanlara kadar, iki bin sekiz yüzlere kadar bunun önü açık. İnşallah gelmez. Vallahi temennim tarım dışının yüksek gelmesi yönünde. Düşük gelirse sıçtık, size öyle söyleyeyim. Yani piyasa artık içimizden geçer. Çünkü dediğim gibi iki yüz puanlık bir yükselme durdurak bilmeden bir e, yukarı alıcılı bir grafik var. Ya bir düzeltmesini yapması lazım. Yani hepimiz bir rahat bir nefes almamız açısından, tamam mı? İnşallah bakalım. İnşallah maşallahla yürümüyor piyasa ama en azından olasılıkları söylemiş olayım. Yani olası satış yönde işlemi olanlar benim gibi e, beklenti üzerinde bir istihdam e, bekliyoruz şu anda. Beklenti altında gelirse ondan sonra onsda daha yukarı buy yönlü artık işlemler değerlendiriyor olacağız. Peki Nasdaq ne yapacak? Beklenti altı ya da üstünde gelmesiyle birlikte şöyle bir saniye, şöyle bir kontrolümü sağlayayım. Tamam. Bazen teknik aksaklıklar yaşıyorum. E, grafik geçmiyor. Yani ekran sabit bir görüntüde kalıyor. E, ben konuşuyorum, Allah konuşuyorum. Meğersem sadece mesela ons grafiği ben hepsini anlatıyorum ama o yüzden arada e, kontrol ediyorum. Şimdi e, Nasdaq ne yapar? Beklenti altında gelirse, yetmiş beş K'nın altında gelirse veri e, Nasdaq tarafı için bu kısa vadede öncelikle karışık bir tepki verir. Yani e, güç, çünkü güçlü ekonomi pozitif gibi görünse de yüksek faiz ihtimali risk iştahını e, baskılayacak bir özellikte olur ve özellikle teknoloji hisseleri olumsuz etkilenir bu durumdan. E, Nasdaq e, hemen hatırlayalım, bilgilerimizi tazeleyelim. Nasdaq tarafı e, özellikle teknoloji şirketlerinin içerisinde olan bir endeks olduğu için yüksek e, beklenti e, ay, hangisi altında altındayım mı açıklıyordum ben? Pardon, beklenti <laughs> üzerinde gelirse bu senaryoda Nasdaq tarafı için e, biraz daha faiz kaygısıyla aşağı gitme ihtimali yüksek. Bunu e, birlikte takip edeceğiz, tamam mı? Yani beklentinin üzerinde geldiğinde Nasdaq tarafında e, faiz kaygısı artacağından kaynaklı bir aşağı baskı görebiliriz. DAX yine aynı şekilde e, faiz kaygısıyla Avrupa'ya da yansıyacaktır bu durum. E, bu senaryoda destek direnç olarak nereleri takip edeceğiz arkadaşım? E, Nasdaq tarafı için yirmi üç bin beş yüz altmışlar aşağıda destek bölgem, gideceği bölge. Biraz daha kısa zaman dilimine baktığımda arada yirmi üç bin altı yüz otuzları görüyorum. yirmi üç bin altı yüz otuzlar ve daha sonrasında yirmi üç bin beş yüz otuzlar destek olarak takip edeceğimiz bir e, unsur olacak bizler için. Nasdaq tarafı aşağı yönlü etkileniyor olacak beklenti üzerinde gelirse. Beklenti altında gelirse faiz indirimi fiyatlamasıyla birlikte yukarı yönlü bir hamle görebiliriz Nasdaq tarafı için. E, bugün biraz hacimsel olarak oldukça alışa doygunluk pozisyonda olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki e, beklenti üzerinde, zaten bizim de gönlümüzden geçen beklenti üzerinde gelmesi ya. Ben hiç istemiyorum beklenti altında gelmesini. Zaten yetmiş beş K'dan daha da ne kadar düşük gelebilir ki? Yani gelirse gerçekten çok sürpriz olur piyasaya. Çok e, sert fiyatlamalar görebileceğimizi düşünüyorum. Eğer beklenti altında gelirse. Ama hem burada e, çift ikili tepe formasyon oluşumu da mevcut. Eğer ki yüksek gelirse Nasdaq'ta da bir rahatlama göreceğiz bu senaryoda düşüş yönlü. Eğer ki beklenti altında gelirse işte o zaman tekrardan yirmi üç bin dokuz yüzler ve yirmi dört binler hedef fiyat olarak takip edeceğimiz Nasdaq tarafı için seviyeler olacak. DAX tarafı için de e, yine aynı şekilde Nasdaq tarafı gibi e, beklentinin altında gelirse yine yukarı yönlü bir iştah bulabilir e, DAX tarafı. Ama beklenti altında gelirse e, yirmi üç bin dokuz yüz elli civarlarından tepki alma ihtimali yüksek olacak bir görüntüsü var şu anda DAX tarafının. Şurada konsolide olamayan bir bölge var. Yani şu bölgenin çok kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Alımlar bile gelse şu bölgede aynı Nasdaq'ta olduğu gibi, bak Nasdaq'ta şu bölge, hatta bak ikili tepe dedim ama bak üçlü tepe de tepeyi de andırıyor. Bak üçlü üçlü tepe, e, yani direnç bölgesinin oldukça kuvvetli olduğunu bana söylüyor bu. Bu senaryoları bu şekilde değerlendiriyor olacağız. Kripto tarafında peki e, Tarım dışı nasıl etkileyecek Nazlı diye sorarsan eğer. E, verinin beklenti üzerinde gelmesiyle birlikte, yani yetmiş beş K'dan yüksek bir veri gelirse Bitcoin tarafında risk iştahı düşeceği için satış baskısı. Yani buna dikkat etmek gerekiyor. E, yani ons tarafında evet düşüş bekliyoruz. E, Bitcoin tarafında ben orta uzun vade alımcıyım. Yani her düşüş benim için bir alım fırsatı. Öncelikle onu söyleyeyim. Her düştüğü yerden alırım. Hiç satmaya elim gitmez. Ama tarım dışı beklenti üzerinde gelirse şu an biraz da bunu istiyoruz ya elimizdeki, en azından ben bunu istiyorum. Ee, şey taraflı bir yorum yapmış olayım. Sen de kendini ona göre al. Ee, Bitcoin tarafı da satış baskısıyla karşılaşabilir bu senaryoda. Dikkatli olmak lazım. Aşağıda yüz sekiz bin altı yüzler ve daha sonrasında kırılımla birlikte yüz altı binler aşağı yüz altı binler yüz beş binler kırılmadığı sürece e, hani tehlike çanları bence çalmıyor ama yüz altı binler kırılırsa e, yüz üç binlere kadar boşluk var. Bak çat diye kendini üç bin dolar aşağı atar. Burada lütfen dikkatli ol. Bu söylediklerimi unutma, tamam mı? E, beklentiye paralel gelirse peki ne olur? Daha Bitcoin'de yönsüz bir hareket olur. Yatayda konsolide olmayan bir e, görüntüsü olur. Yani yetmiş beşe çok yakın bir rakam gelirse. Ons altında hani biraz geri çekilir. Yine sonra yataya bağlar. Yani aşağı işte birkaç gündür yapıyor ya, işte otuz beşe kırka gidiyor. üç bin, üç bin beş yüz kırka gidiyor. Sonra yine elli beşe çıkıyor falan. Yine böyle bir hareket bekleriz bu senaryoda. Ee, Bitcoin yine aynı şekilde önce şöyle bir yönsüz bir şekilde dalgalı konsolide olamayan fiyat şeklinde hareketine devam eder. Nasdaq, D A X'da daha pozitif kalabilir bu nokta. Çünkü risk iştahı korunmuş olacak bu senaryoda. Bu şekilde e, bu parametreleri değerlendirebilirsiniz. Peki paritelere geçecek olursak mesela Euro dolar nasıl etkilenecek? E, beklenti üzerinde geldiğinde Euro dolar tarafında dolar güçleneceği için e, parite Euro dolar aşağı yönlü bir hamleyle karşılaşmış olacak Euro dolar tarafı. bir on altı on dörtler daha sonrasında bir on beş elliler hedef destek olarak takip edilebilir beklenti üzerinde, yani yetmiş beş K üzerinde e, bir veri gelirse. Peki beklenti altında yetmiş beş K'nın altında gelirse Euro dolar ne yapar? Dolar zayıflayacağı için paritede yukarı yönlü yeni e, A T H'lar yapma hedefinde olacaktır. bir on yedi otuzlar ilk öncelik hedefimiz. Direnç olarak daha sonrasında şuradaki tepe bölgemiz on yedi seksen dokuzlar. Daha sonrasında peki neresi? Hemen şöyle bir baktığımızda düzeltmelere. Şöyle bir baktığımızda düzeltmelere. Onun üzerinde de bir on yedi seksenlerin üzerinde, yani bir on sekizlere doğru bir yolculuk başlayacak bu senaryoda. Yine aynı şekilde dikkatli olmak lazım ama ben buralardan almaktansa bak e, osilatörler, yani hacim indikatörlerim e, Euro dolar da e, stokastik gibi işte şu V T Cross D B'yi kullanıyorum. Bu kadar yüksekken e, biraz daha bekleyip yukarılardan satma taraftarıyım. Tamam mı? E, piyasayı bu şekilde değerlendirelim.
Bugün gerçekten Skype'te şey yapacağız, yani böyle tarih yazacağız. Katıl. Tamam mı? Skype'lere katıl. Öğrenmek istiyorsun. Anlık bir şey azma bir şey diye bir şey yok piyasada. Yani sadece siz istiyorsunuz ki bir kitle istiyor ki, yani sinir oluyorum. Sadece buy, buy ver, sell ver. Hangi işleme gireyim? Ya bu kadar dil döküyoruz kardeş. Destek anlatıyoruz, direnç anlatıyoruz, veri anlatıyoruz. Dinle ya, dinle de öğren. Yani bunları bedava yapıyoruz. Bir millet bunlara paralar alıyorlar. Yok bilmem neler bilmem neler. Yani dinle öğren ya. Kendine bir şeyler kat. Boş beleş bir insan olma. Azıcık bir buçuk kiloluk beynindeki o kafandaki organını kullan yani. Anlatabiliyor muyum? Evet, genel hatlarıyla endeksleri, onsu, gümüş, gümüş de yine aynı şekilde etkilenir. Ons da paralel çalıştığından kaynaklı beklenti üzerinde gelen bir veriyle karşılaştığımızda e, dolar güçleneceği için gümüş tarafında da yine düşüşle karşılaşacağımız bir görüntü olacaktır. kırk elliler daha sonrasında otuz dokuz seksen beşler destek olarak takip edilebilir. Haydi bakalım, şimdi ne yapıyoruz? Enerji, sabah enerjimizi dinliyoruz. Sabah enerjimizi dinlerken e, grafiklerimizdeki fırsatları yakalamaya gayret gösteriyoruz. Bugün müthiş bir gün olacak. Bak enerjim var ya, tavan. Gerçekten çok yüksek bir enerjiyle uyandım. Bu e, güzel enerjiyi genellikle paraya çevirdiğimizde <laughs> kayda değer bir enerji oluyor. Plus artı işte otuz beş kırk yaşlar beni anladı. Bir süre sonra sadece para kazandığınızda mutlu oluyorsunuz yani piyasada. Yoksa gerisi tırıvırı bak. Anlattığım her şey size para kazandıracak şeyler. Anlattığım her şey bir tanesi bile boş değil. Böyle e, maval okumuyorum yani. Tarım dışının tarihçesi neymiş? Yok tarım, tarım dışının içerisinde ne varmış? Hangi bilmem. Bunu anlatmıyorum sana. Bak beklenti üzerinde gelirse diyorum ki ons sat. Beklenti altı gelirse ons al. Ee, Bitcoin işte beklenti, ay hepsini anlatıyorum. Yönünü anlatıyorum sana. Anladın mı? Mantığını anlatıyorum. Temel mantığını. Çünkü hala ve hala her ay bu eğitim yapıyorum. Her ay tarım dışı anlatıyorum. Her ay tarım dışının yönünün beklentilerini açıklıyorum. Yine de veriden önce mutlaka beş on kişi bana şunu soruyor. Nazlı, efendim, ons alalım mı? Ons satalım mı? Şey mi atalım diyorum. Yazı tura mı atalım istiyorsun diyorum yani ben. Veriden önce işlem yapılmaz. Veriyi göreceksin abi. Veriyi gördükten sonra istediğini yap. Yöne gir. E, yöne girersen zaten kazanırsın ama veriden bir dakika, iki dakika, beş dakika, yarım saat önce işleme girilmez. Tamam mı? Haydi bakalım. Güzel bir gün olacak. Bugün mükemmel bir gün olacak. Ee, tarım dışının skalpini kaçırmayın. İşlem odasına dahil olmak için lütfen iletişime geçin. Şimdilik e, var mı başka söylemek istediğim şey? Ve hiç böyle unutmamaya çalışıyorum söylemek istediğim her şeyi aktarmak istediğimden kaynaklı. Sorularınız, sorularınız olursa lütfen özelden dönüş yapın. Haydi bakalım, Bismillah deyip güne başlıyoruz. E, lütfen risk yönetiminizi yapın. Boş beleş sadece işte bir yerde e, ons sell, bir yerde ons buy gördünüz diye işleme dalmayın.
Ya diyorum ya, başınızın üstündeki bir buçuk kiloluk organı lütfen kullanın. Değerlendirin, kendi risk yönetiminizi yapın. Bak grafiğe de ki bu girilir mi? Ya bu kadın bunu atmış ya da bu adam bunu atmış ama bu grafiği buradan buy sell vermiş. Buna girilir mi? E, gireyim mi, girmeyeyim mi diye bir lütfen grafiği değerlendirin. Kendiniz asla gözü kapalı hiçbir işleme girmeyin. Tamam mı? Haydi bakalım. Güzel bir gün olsun. Şimdilik görüşmek üzere. Sorunuz olursa lütfen özelden dönüş yapın.